Evet, bölümü okuduğunda öğrencilerimiz aslında yaşadıkları dünyanın tarihi, siyasi ve temel ekonomik gerçeklikleriyle yüz yüze gelme imkanına sahip olacak. Yani yaşadığımız toplumun, dünyanın nereye doğru gideceğini, arka plandaki beklentiler ve yaşananlarla önümüzdeki senaryoların neler olabileceğini çok daha iyi bir şekilde analiz edebilecekler. Bir diğer ifadeyle dünya vatandaşlığına sahip olacak bir bilgi birikimi ve tecrübeye sahip olacaklar. Onun da ötesinde İstanbul Ticaret Üniversitesi markasının taşımış olduğu yabancı dil eğitimi başta olmak üzere nitelikli eğitim öğretim kadrosu, yıl içerisinde icra edilen akademik faaliyetler ve aldıkları sertifikalarla da bölüm sonrasında kendilerini diğer mezun adaylardan öne çıkaracak özelliklere sahip olacaklardır. Bunlardan da öte bölümümüz ve üniversitemiz sahip olduğu işbirlikleri ve iş ağları itibariyle öğrencilerimize önemli kariyer fırsatları da sunuyor. Yani gerçekten burada ne istediğini bilerek gelen, eğitim ve öğretimde bu nispette okuyan öğrencilerimiz mezuniyet aşamasına geldikleri zaman tercih edilen değil, tercih eden bir boyuta da evrilebiliyor. Burada öğrenci-hoca ilişkisinin yakın bir şekilde ilerlemesi, öğrencilerimizin aktivitelere doğrudan katılımı ve en önemlisi kişisel gelişimleriyle alandaki derinliklerini işbirliği ve eşgüdümle sağlamaları durumunda çok daha arzu ettikleri bir geleceğe ulaşmaları gerçekten çok mümkün oluyor. Biz de eğitim ve öğretim kadrosu olarak, bölüm olarak bütün bunları yapmak için öğrencilerimizle yakın bir temasta bulunuyoruz. Her hocamızın ofis saatleri, öğrencilerimize ayrılmış zamanları var. Bu zaman dilimleri içerisinde ve derslerde bu interaktif süreci tümüyle işletmeye gayret ediyoruz.